Son yirmi yedi yılını Bor Ahmet Kuddusi Huzurevi ve Rehabilitasyon Merkezi'nde geçiren ve otuz beş yıldır boyun altı felç ile yaşayan şair Aysel Özpınar'ın Bir Yürek Devriliyor isimli kitabı Halk T V'de sabah kuşağında İsmail Küçükkaya ile Yeni Bir Sabah programında ekranlara geldi. Usta gazeteci İsmail Küçükkaya, şair Aysel Özpınar'ın Bir Yürek Devriliyor kitabını iki gün boyunca izleyicilerine tanıttı. Küçükkaya, aynı programda Özpınar tarafından gönderilen mektubu da okudu. Aysel Özpınar, acılarımı çıkınladım yüreğime, inceldi yüreğim titriyor, bir yürek devriliyor, yangınında yanıyorum, Ahi Ruh adlı şiir kitaplarını yayımladı. Şair Özpınar, on üç yıl boyunca yazdığı şiirleri Öfkenin Ateşi kitabı ile sayfalara döktü. Özpınar, kırk üç yıldır hiciv makamında şiirler yazıyor.
Ve Bir Yürek Devriliyor Aysel Özpınar, Niğde Belediyesi Kültür Hizmeti. Şimdi bakın, kapatırken bu kitabın içinden mektubu okuyacağım size. Aklınıza gün boyu o kalsın. Kitabın içinden çıktı. Sayın İsmail Küçükkaya, ben Aysel Özpınar, size Niğde Bor Ahmet Kuddusi Huzur Evi'nden yazıyorum. Sizinle telefonda konuşan Necmi Pişkin Bey'in aracılığıyla size ulaşıyorum. otuz beş yıldır boyun altı felç bir şekilde yatıyorum ve tek meşgalem yazmak. altı adet kitabım var. Bunları size iletiyorum. İlginiz için sonsuz teşekkür ediyorum. Aysel Özpınar. Hayatınızın ve sağlığınızın kıymetini bilin. Anneniz, babanız ve sevdikleriniz sizinleyken de her bir saniyenin hakkını verin. Dün sizlere şu kitabı gönderdim de, gösterdim de, içindeki mektuptan çok etkilenmiştiniz. Hayatın ne menen bir şey olduğunu hatırlatan ve kıymetini bilmemiz gerektiğini bize anımsatan bir cümle. Bakın. Canlandırın ama. Bir yürek devriliyor. on iki yıldır her sabah olduğu gibi tanıttığım kitaplardan biri. Ama içindeki şu mektubu okuyorum size. Ben Aysel Özpınar. Size Niğde Bor Ahmet Kuddusi Huzur Evi'nden yazıyorum. Sizinle telefonda konuşan Necmi Pişkin Bey'in aracılığıyla size ulaşıyorum. otuz beş yıldır boyun altı felç bir şekilde yatıyorum. otuz beş yıldır boyun altı felç bir şekilde yatıyorum. Ve tek meşgalem yazmak. altı adet kitabım var. Bunları size iletiyorum diyor Aysel Hanım.